Çok çok hareketli,
Ve geldi. Beyaz futbol, derin futbol dediğim anda geldi yanım.
Hoş gelmişsin kardeşim Reha'cığım. Değerli abimiz Reha Bey.
çok heyecanlı, çok yaratıcı, zaman zaman biraz hatalar yapan, yaramazlıklar yapan ama çok profesyonel hazırlanan bir televizyon programı geliyor.
Hocam, zaman zaman hatalar yapıyor muyuz?
Tabii.
Hayır, burada karıştırıyoruz.
Ben yapıyorum. Ona çok hatalar yaptım zamanında.
Hocam çok eskiden tanışıyorsunuz herhalde.
Herhalde on bir yıl oldu. on on bir yıl oldu. on bir yıl oldu.
On, on bir yıl önce tanıştık.
İtirafname. on bir yıl oldu mu?
Hocam.
Daha on iki belki de.
Hocam, hocam.
Star T V'de. Cem Uzan'ın Star T V'si, yanlış anlaşılmasın.
Cem Uzan'ın Star T V'si.
Beraber Star'da da
Ben yalnız onu futbol yorumculuğuna kazandım. Hatta Türkiye'nin en iyi anchorman'i hatırlıyorum o dönemi. O dönemde işte bunun e, Show T V'den Show T V'den atıldığı dönemdi.
işte aralar. Ey Türk halkı görün. Sanat, spor, medya alemi işte böyle fırıldak alem.
Aynen. Öyle yapayalnız kalırsın.
Dört sene önce tekme tokat kavga aşamasında ayrılan adamlar. Böylesine enteresan bir çigan müziği eşliğinde. Loş ışıklarda öpüşebiliyor. Hepimiz yavşağız be. Hepimiz diyorum. Kendimi de alıyorum içeriye. Başta kendimi alıyorum.
Yazın bunu. Hepimiz yavşak.
Ertem buna ne yedirdiniz?